Dinleniyor.
Hayır, ablan dinleniyor.
Şimdi biz şimdi biz de yapıyoruz.
Evet, biz şimdi ker, kedi çocukla ahtapot boyayacağız arkadaşlar.
Ne yapıyoruz? Şunu boyamayacağım ben.
Ahtapot boyayalım mı?
Boyamayacağım.
Hadi boya bakalım.
Şimdi anne ben yapamıyorum. Sen de yapar mısın benim de?
Sen yapabilirsin bence kendin. Hadi boya da arkadaşların da görsün.
Evet. Arkadaşlar çok iyi bir yapıyorum.
Çok güzel yapıyorsun. Aferin sana. Hangi renk o renk?
Turuncu.
<laughs> Siyah mı?
Böyle.
Mor mor. Mor renkte bir ahtapot yapıyor arkadaşlar.
Ama burada niye yaşıyor?
Orada onlar ablanın kalemleri.
He.
Merhaba Beril, nasılsın?
Mama benim nasılsın?
Ablanın ismi yazıyor.
Aptım.
<laughs>
Anne ben hepsini bitirdim. Şimdi de söylüyorsun.
Dersler çok mu kız? Ödevler bitti mi? Ay ödevlerini daha yapmamışsın ama sen erken çıktın. Belki yapmışsındır. Hafta sonu rahat gezmek için.
Arkadaşlar şimdi ben işini işiyorum. Arkadaşlar lan.
Hadi söyle Beril, hangi renk yapsın?
Hadi söyleyemeyeceğim bu.
Beril hangi renk boyasın? Sana soruyor. Sor bakalım. Hadi kedi çocuk sor bakalım.
Hangi renk yapayım?
Eh.
Çocuğun mamo.
Turuncu mu mor mu?
Ne? Sesli mi ama?
Seçmedi daha.
Bunu mu dedi arkadaşlar?
Turuncu, turuncu. E senin burada turuncun yok ki.
Anam dönsün işte.
Oha, o kahverengi. <laughs>
Kahverengi yapayım arkadaşlar.
Tamam, kahverengi yap hadi. Boyaları nereye koyduğunu bilmiyorum şu an.
Aha bunları da yapayım. Hepsini yapayım.
Aa, yeşil dedi arkadaşın. Al yeşile boya.
Arkadaşlar hepsini yapıyorum ya.
Sen boyamayı biliyor musun be?
Biliyorum. Ama yapamıyorum.
Ama biliyorsun ama yapamıyorsun.
Evet.
Hadi boya bakalım. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz.
Bakalım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Değil mi pa? Değil mi kedi çocuk?
Evet. Anne bir de şunu oynayalım ya.
Bir dakika arkadaşlar. Bu burada bir dursun, biz geliyoruz. Bir yere gitmemiz lazım. Sen de gel benimle. Sen de gel. Sen de gel. Geldim. Bekle dur.
Ya.
Hayır hayır hayır. Ya hayır Pınar lütfen bak bir daha söyleyemem. Hayır vallahi ben. Buraya buraya gel. Pazartesi okulda harçlık yap. Gel buraya. Yok yok. Kafamda kıskançlık yok.
Anne.
Oyun oynadık, boyama yapıyorduk. Olsun arkadaşım. Bir daha söylemeye yüzüm olsun. Hadi görüşürüz.
Anne niye bu para verdi?
Ekmek alma ya, hadi gel.
Ben bir tuvalet yiyeceğim.
Geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bir tuvalet geliyorum.
Niye sen maskeni çıkardın?
Bir tuvalet yiyeceğim.
Merhabalar. Yok Zümra, Zümrütçüğüm, şey kapı çaldı, kapıya baktım, o yüzden de telefonu kapıya getirmek istemedim. Gamzeciğim teşekkür ederiz. Yeni gelen arkadaşlar kanalımıza abone olabilirsiniz.
Ekmek yiyip geldim.
Önce şu maskeni takar mısın? Tak maskeni.
Ekmek yiyip geldim arkadaşlar.
Ahtapot boyuyorduk arkadaşlar.
Ekmek yiyip geldim.
Hı, ekmek yiyip geldi.
Şimdi dişim hoppa hoppa şunu çıktı.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelenler kanalımıza abone olabilirler.
Başka bir şey açacağım ya.
Ee, başka bir şey mi çizeceksin? Çiz bakalım.
Arkadaşlar ben geliyorum.
Beril hala burada mısın?
Arkadaşlar ben geliyorum. Önemli bir şey unuttum.
Neyini unuttun önemli bir şey?
Evet unuttum. Ben çıkmayacağım.
Nereye gidiyorsun kedi çocuk? Gel otur buraya.
Ne yapalım? Gel, geleceğim de.
Gel azıcık duralım, gideceğiz, yemek yiyeceğiz. Merhaba Balkan. Deminki yayın çok fenaydı. Çok fazla küfürler olduğu için çıkıp yeniden açtım kapatıp. Tabii ki takipçilerime bildirim gittiği için gelmiş olabilirler yeniden.
Hemen geldim.
Fatma Erdursun, ne dediğini anlayamadım. Ama hoş geldin.
Geldim. Geldim mutfaktan bir şeyler bir şeyler yiyip geldim. Arkadaşlar ne bu pimajı? Bunu mu yapayım? Tamam arkadaşlar bunu seçtim.
Evet arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Sohbet edelim azıcık.
Artık boyuyorum.
Selam Sait, nasılsın? Yeni gelen arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı izlemeyi unutmayın. Merhaba. Şu Güneş yazanın soyadı Güneş mi acaba? Çok merak ettim. Tahiran Güneş yazıyor.
Merhaba arkadaşlar sizler ne yapıyorsunuz?
Evet canım, bebelak devam sütü.
Sütüşün gel. Su sütüm gel.
İki tane çocuğum var. Hmm, değilmiş. Güneş, acaba soyadın Güneş mi diye düşündüm.
Arkadaşlar bakın size hediye yaptım.
Geçsin, o önemli değil.
Nasıl olmuş?
Çok güzel değil mi?
Diyorlar ki kedi çocuk diyorlar ki kedi çocuk araba çizmeyi biliyor mu diyorlar.
Hı. Biliyorum arkadaşlar. Annem de biliyor, ben de biliyorum. Şimdi anne köşede.
Çizeyim mi? Ben bilmiyorum ki.
Biliyorsun. Ne yapıyorsun?
En basit araba çizimini yapıyoruz.
Hmm. Tekerlek.
Hmm, şurada bir tane cam yapalım. Şurada far yapalım. Tamam. Al.
Ana. Şimdi. Arkadaşlar ben geliyorum bekleyin.
Ya bir şey söylemek istemiyorum ama. Vallahi bak gerçekten beni güldürüyorsunuz çocuklar.
Geliyorum arkadaşlar.
İnşallah neden olmasın, belki ressam yeteneği vardır, olabilir.
Arkadaşlar bir de emre bakayım.
Nasılsınız arkadaşlar? Yeni gelenler kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gel kızım hadi sen de dünkü kromini devam ettir istersen.
Anne.
Deminki kanalda sayfa çok şeydi, o yüzden orayı kapatıp yenisini açtım.
Niye beni çağırmadan başladı?
Boş verin arkadaşlar. Rica ediyorum küfür etmeyenler için küfür edenleri ciddiye alıp onlara cevap vermeyin.
Hayır ben oynamıyorum ya, ne yapsam yap.
Merhabalar Emir. Evet.
Ben geliyorum arkadaşlar. Hadi.
Yetenekli midir bilmiyoruz. Daha çok küçük. Nuray merhabalar, nasılsın? İsmin Esma'ymış. Merhaba Esma'cığım, sen de kanalımıza abone ol. Biz de senden onu rica edelim o zaman. Beril merhaba.
Merhaba.
<laughs>
Tabii.
Bu gördüğünüz kedi çocuk otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz aylık. üç yaş iki ay.
Ben yapayım.
Arkadaşlar herkesin inancı kendine. Bu konulara bu sayfada girmek istemiyorum ama Allah var canım.
Arkadaşlar ben çok sinirliyim bu şurada.
Memnun olmayanlar yayından çıkabilir. İlla fikrini belirtmek zorunda değil. Ay çok üzüldüm.
Ne olmuş?
Kedisini iki yıl önce araba çarpmış da onun ismini koymuş adresine. Teşekkür ederim, olabilir canım.
Yani balık yüzüyor, balık yüzüyor, balık yüzüyor. Ha?
Allah yanlış kestik. Ne yapalım o zaman?
Kimseyi moderatör yapmıyorum.
Hani yanlış kestik diye bir tane çözüm buldum.
Yapacak bir şey yok kızım, olabilir.
Hayır, bir tane çözüm buldum. Şimdi bu anne ve de bu ikisi anne olacak.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bu birisinin çocuğu olacak. Bunun yanına bir tane daha çocuk gidecek.
He, olur anneciğim. Küfür mü onlar ne? Bunlar saçma sapan yazıyorlar.
Hani Lego, Lego oynayacaktık? Hani Lego oynayacaktık?
Onu da yemekten sonra falan oynarız. Açarız yine.
Ha, ben şimdi oynayacağım. Ya da yemekten sonra çekelim onu. Şimdi şöyle bir şey oynayacağım ben. Tamam.
Merhaba Azra, nasılsın?
Hadi gelin biraz tangram oynayalım benimle.
Teşekkür ederim Çınar.
Hadi gelin biraz tangram oynayalım benimle.
İşte ben anlamadığım için onlar bana küfür gelmiyor.
Hadi gelin.
Tangram biliyor musunuz arkadaşlar? Tangram.
Şimdi böyle bir tane tangram. Burada şimdi seçenekler var. Şimdi ben bir tane yapacağım. Arkadaşlar ben oynayacağım. Görüyorum.
Ben olmak istiyorum.
Bu senin oynayacağın bir tane oyun değil.
Evet, sen boyamanı yapar mısın kedi çocuk?
Ben olmak istiyorum.
Gördüğümü banlıyorum.
Ya dur, en altı, en alt.
Kertenkele bir elinle kalp yapsana. Biri kalp yapabilir misiniz yazmış. Ama senin kafandan gösteremiyorum ki kedi çocuk.
Şimdi arkadaşlar şimdi en sona gidiyorum çünkü
Arkadaşlar sizde de var mı tangram?
en sona gidiyorum çünkü en sonda bakın kediler var.
Teşekkür ederiz Esma'cığım.
Bakın en sonda böyle kediler var. Bakın şöyle kediler var. Böyle kediler var. Ben buradan şu an şunu çizmek istiyorum. Ay çizmek dedim pardon. Yapamayayım. Anne gel orada. Ama ben ne yapacağım şimdi?
Ne yaptı? Bir şey yapmadı.
Bak ne yaptım. Bir şey yapmadı.
Doğrudur vallahi. Siz kendinizi koruyun arkadaşlar. Herkes kendi saygısını şeyini belirtiyor. Kişiliğini, karakterini oluşturuyor. Hele ki siz gibi çocuklar büyüdükçe kişiliğiniz oturuyor. Ağzınıza küfür bence hiç yakışmıyor. Merhaba Beril, nasılsın?
Ben bunu yapacağım arkadaşlar. Bunu.
O yüzden yorum, kötü yorum yapanlara ben takılmıyorum arkadaşlar. Siz de takılmayın, üstünüze alınmayın. Ben buradan güzel yazılanları okuyacağım sadece.
Bak anne inadına basıyor bak. Şimdi ben bunu yapıyorum arkadaşlar. Kafası böyleymiş.
Arkadaşlar bu böyle mi?
Teşekkür ederiz Güngör.
Şu pembe şöyle, bu mavi de böyle.
Arkadaşlar bu böyle mi?
Yeni gelen arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne sonra da ne diyormuş?
Videolarımızı da izleyin. Daha demin canlı yayınımızda mesela çarpım tablosu çalışıyorduk. Şimdi boyama yapıyoruz. Öyle arkadaşlarla muhabbet ediyoruz.
Bir dur daha hani ben de yapacağım ya. Şöyle.
Bakın şu an şu tangramı yapmaya çalışıyorlar. Sizlerde de böyle etkinlikleriniz var mı arkadaşlar?
Şimdi bunu alacağım.
Şimdi bunu alacağım.
Ee, o kağıt sanatının bir ismi var ama ismini bilmiyorum.
Ya niye bozuyorsun? Dur yapayım.
Görüşürüz Balkan.
Öyle mi yaptım ben?
Teşekkür ederiz.
Şimdi yapacağım.
Oo, sen öğlencisin o zaman. Benim kızım tam gün.
Bakın yaptım.
Sabah dokuz akşam üçe kadar. Ya öğlen üçe kadar.
Bakın.
Evet bak olmuş.
Şunu yapmaya çalışayım. Şimdi de gelin şunu yapmaya çalıştım. Ev yapalım. Ev var mı bilmiyorum.
Evet.
Pam, ya siz o zaman masaya çıkartın. Gelin karşılıklı oturun. Bir dakika arkadaşlar. Sen yanıma otur.
Ben nasıl yapacağım?
Yanıma otur.
Oyunu. Ben nasıl yapacağım oyunu?
Otur buraya.
Ama ben ilk önce yapmadan önce bir şey hat- e, söylemek ve e, hatırlatmak istiyorum. Anneme de söylemedim bunu. Dur be. Git çocuk. Şimdi
Ben ben oynamak istiyorum.
Sor bakalım Çınar.
ilk önce ben bir şey anlatma, anlatabilir miyim?
Melisa hoş geldin.
Şimdi ne oldu arkadaşlar biliyor musunuz? Bunlar, dur be arkadaşlar bir şey anlatacağım. Okulda ben bunu oynuyordum. Şunun arkasında mıknatıs var ya. Böyle gelmiş bu arkasına şöyle yapışmış. Yarım saattir yerlerde ben bunu bunu arıyorum.
Nazlıcığım merhaba.
Yarım saatlerde bunları arıyorum, bunları bunları arıyorum, bulamıyorum.
Efendim Esma.
En sonunda şöyle yaptığımda birden bu gözüktü. Hadi ben yapalım artık. Şimdi de ev şeklini yapacağım.
Merhabalar arkadaşlar. Erkek çocuğumun ismi Pamir.
Arkadaşlar böyle bir ev şekli var. Bakın böyle bir ev şekli var ama ben bunu sevmediğim için en arkalarda bir tane daha güzel görmüştüm.
Bay bay.
Onu yapacağım. Onunki daha güzel.
Bu söylediğin, yazdığın şey ne oluyor?
Ben basket yapacağım. Kedi yapacağım.
Ay. Yayınımıza yeni gelen arkadaşlar.
Bu daha güzel.
Pamir. Erkek ço- erkek çocuğumun ismi Pamir.
Para. Şimdi şunu alabilir miyim? Şunu.
Esma'cığım dedin ya, ben de sana söyledim.
Şimdi şunu da ver bakalım.
Küfür mü ediyorsun yani? Bak küfür edersen engelleyeceğim seni.
Dur bir dur.
iki artı kaç ediyor arkadaşlar, bilmiyor musunuz siz?
Dur ben ne yapacağım?
İki kere iki dört.
Evet Pamir.
Ve
Yok.
Anneciğim niye bu kadar mutsuzsun?
alacağım. Şuraya dönüşeceğim.
Kardeşin hep yapıyor bunu biliyorsun.
Ama benim alacağım şeyi ki hemen elimden alıyor. Yapmaya çalışıyorum.
İnşallah öyledir. Hadi bu seferlik engellemiyorum ama görürsem başka bir küfür görürsem engellerim. Yeni gelen arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bakın ne yap. Dönüşmen kararı ve gidiyorsun buradan.
Onun ismi de Esila. Merhaba Nurten.
Dönüşmen yolunun önünden buraya gidiyoruz. Sonra da kedinin önüne gidiyoruz.
Ya benim bir tane tek yapayım.
Ben yapmayayım mı?
Ve sana da başka bir şey yapacağım. Ben kendim şunu yapayım.
Ben de kendim yapmak istiyorum.
Dur bir arkadaşlara görsem. Arkadaşlar bakın bunu yaptım. Bunu.
Şimdi başlayalım.
Ya bir göstersin annem ya.
Ay ne yapacaksın ya? Ben yapmayayım.
Bakın arkadaşlar.
Ya.
Al şimdi sen yap. Ne yaparsan yap.
Şimdi göstereceğim. Bunlar böyle.
Dur ben de sizin için bir şey yapmak için araştırayım.
Ne kadar çok Azeri var bizi takip eden biliyor musun?
Ay.
Beril ablan yazıyor ki Esoş'um ne yapıyorsun yazmış.
Ne?
Bir Esoş'um ne yapıyorsun yazmış. Pamir üç yaşında arkadaşlar. Leyla'cığım hoş geldin.
İyiyim abla ama sana şuradan bir tane ipucu söyleyeyim. Bugün görüşeceğiz bir yerde.
Hayır be ya. Anneannesi de gidecek o.
He şey. Sen ne dedin anne ya? İyiyim abla.
Ben bunu yapacağım.
Merhabalar Doruk, biz de memnun olduk. Buradaki adreslerinizden isim okuduğum için isminizi bilmediğimden ismini söylemek isteyen yanına yazarsa okuruz. Buradan selam göndeririz.
Şimdi ne yapacağım?
Arkadaşlar size de.
Esmer, ben onu Esma anladım biliyor musun? Yorumlarda ay şey yayında Esma Esma dediğim sendin aslında. Esmer'miş ismi. Ne kadar değişik bir ismin var canım. Yeni gelen arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı izleyin. Açık olan yorumlara nasıl videolar çekmek, görmek isterseniz onları yazıp bize fikirler verebilirsiniz aslında.
Dur anne ben arkadaşlar yanında.
Teşekkür ederiz. Sizin de isminiz çok güzel.
Arkadaşlar gelin. Şimdi.
Keşke önce tahtayı silseydin be.
Bir şey olmaz. Böyle bir tane çizgi çizelim. Bu birinci.
Ne gibi bir şey kaçırdın mı?
Buradaki birinci. Sonra böyle bir tane böyle, böyle yapıyoruz.
<laughs> Yok bir şey kaçırmadın.
Bu ikinci. Sonra buradan çizgi atıyoruz. Bu üçüncü. Sonra buradan çıkıyoruz. Bu dördüncü. Buradan iniyoruz.
Merhaba İlayda.
Beşinci. Şimdi de hızlı halini yapayım. Dik dik.
Arkadaşlar ne olmuş?
Dik dik dik.
Dur göstereceğim. Ablan yıldız yapıyormuş, yapsın.
Dik dik.
Ne çekelim, ne istiyorsunuz? Siz olsanız şey çekeceğiz. Körebe oynayacağız sizinle bir gün.
Ne çalmış?
Tangram'dan kendince şekiller yapmış arkadaşlar.
Şimdi başka bir tane yapacağım ben. Bundan.
Teşekkür ederiz abone olanlara. Yayın, kanalımıza hoş geldiniz.
Şimdi ben buradan çıkardım.
Bir gün şey çekmek istiyoruz.
Ne?
Arabada yirmi dört saat.
Evet. Arkadaşlar araba, arabanızın adı neyse onu yazsanıza.
Tangram mı var?
Bizimkini şimdiden söyleyeyim mi?
Hayır.
Hmm.
Tankı taş. Bak.
Kedi çocuk her yerde her an her şeyi yapabiliyor arkadaşlar.
Tankı taş birden.
Saklambaç oynadık, dışarıda oynadık, kuzenleriyle evde oynadık ama yeniden kuzenleriyle bir araya gelelim ya da babası iz- izinli olduğu bir gün dışarı çıkalım oynayacağız arkadaşlar saklambaç.
Birden bir geliyor.
Arkadaşlar.
Bugün ikisi var, ikisinden saklambaç olmaz ki arkadaşlar. Aslında bir video çektim, çektik ama düzenlemedik.
Sizlerle birlikte o zaman
Karton ket evimizi bastı çektik. Ee, düzenleyince açacağız. Bugün ya da yarın atarız.
o zaman bir tane sizin için sayalım. Ee, Pamir'de saklan.
Tamam ama bu odanın içine. Hadi sen say.
Bir, dur bekle iki dakika.
Gel gel gir buraya gir.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Saklan oraya.
Kaça kadar?
yirmiye kadar say sen.
Altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Nuray'cığım sana da selamlar. Abla kardeş bizi izliyormuşsunuz. Yeni gelen arkadaşlar kanalımıza
Ya bak buradan bakınca nerede olduğunu şuradan anlayabilirsiniz. Bakın.
bakın. Kertenkele kız kardeşini hemen buldu. <laughs> Tahtanın arkasına saklanmıştı.
Evet.
Bak bak bak.
Ben öyle bir yere saklanacağım.
Bay bay canım Nazlıcığım, görüşürüz.
Bir, bir kere de sen say.
Selam Rüzgar. Sıra sen say. Ah.
Bitmedi.
Bitmedi daha.
Beş, altı, yedi, seksen, beş, beş, altı.
Gösterdim arkadaşlara nereye saklandığını ablanın, sen bul şimdi.
Ma, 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 ma.
Beril'cim selam sana da.
Biliyormuş bana. Şöyle şuna bakayım ya. Anam bu yok. Nerede şu?
Allah'a emanet olun arkadaşlar, çıkan arkadaşlar.
Bakayım ya.
Yeni gelenler kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Videolarımızı izleyin, like atın.
Buldum.
Merhaba Yiğit.
Evet, evet, evet.
Şimdi de sen say.
Ama bizim bu videomuz saklan.
Arkadaşlar ben e, anlamıyorum. O yüzden bana modlar falan yazmıyor.
Şimdi de sen say.
Buğulemciğim sana da selam. Esra ile Pamir, Buğulem'le Beril'e selam gönderin.
Şimdi sen say. Şimdi sen say.
Buğlem ve abla diyeyim mi ona?
De.
Ama şimdi sen say.
Buğlem, dur bir. Buğlem abla sana buradan selamlar gönderiyorum.
Anne bir de bu.
Tamam, Buğulem'e selam gönder, sonra sayacak ablan hadi.
Bye bye.
Anne bunları gösterebilir miyim?
Selam.
Göster hadi, onu göster, ondan sonra say.
Şimdi arkadaşlar bizim halk oyunları için öğretmenimiz şöyle bir şey istedi. Bakın böyle bir şey istedi.
yirmi üç Nisan'a şimdiden hazırlanıyorlar arkadaşlar. Folklor'da kursu alıyorlar. Onda gerekliymiş de o yüzden yaptık bunu.
Güya böyle şey,
Esila Esmer'cim kızımın adı.
böyle güya şey yapıyor.
Ben yapayım.
Yeni gelen arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen.
Ya bir de bir size bir şey daha göstermek istiyorum.
Ne göstereceğim? He, ana sınıfındaki öğretmeninin karne hediyesi.
Çok tatlı değil mi?
Tamam. Hadi git şimdi sen say.
Tamam.
Pamir saklanacak. Bekle dur ablan saysın bir dur.
Bir şey diyeceğim. Buradayken ben ama şeyimi çıkartıyorum.
Tam ya saç gözlerini kapat, duvara yapışmak zorunda değilsin. Hoş geldin Irmak.
Bir, iki, üç, dört,
Teşekkür ederiz Nuray ile Esmer. Hayır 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 oraya olmaz oraya olmaz oraya olmaz.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Sesini çıkarma. De olmadı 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 saklanamadı da.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
He Çınar. Doruk'un abisinin ismi Çınar'mış. O.
Elif arkamda saklanmayı da.
Geldiğinizde çekeriz kızlar. Çınar'a da merhaba bu arada. Ona da selam gönderiyoruz.
Kime dedin anne ona? Geldiniz.
Ablanlar soruyor.
Ne dedi?
Bizimle de video çeker misiniz gelmiş. Körebe oynayabiliriz siz geldiğinizde. Yine saklambaç istiyorlar. Saklambaç çekebiliriz.
Gel, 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 gel Ebru. Oradan kapının arkasından böyle yüzünü çıkarmış bakıyorum.
<laughs> Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Şimdi de ben.
Şimdi ben söyleyeceğim.
Bu video saklambaça döndü.
Evet bu video saklambaç videosuna döndü. Hadi.
Altı, yedi.
Buldun mu?
Ebeledim orada.
Teşekkür ederiz.
Şimdi de şey.
Domik, Domion okuyorum aslında ama görmemiş olabilir miyim acaba? He mod versene yazdım.
Şimdi de şey.
Ben de dedim ki biz daha yeniyiz. Öyle şeylerden anlamıyorum. O yüzden kimseye bir şey vermiyorum.
Şimdi de şey.
Sen dinlememişsin.
Arkadaşlar bir şey. Arkadaşlar bir şey göstereceğim şimdi size.
Arkadaşlar ben geliyorum.
Mystic Roblox yayınlarımıza giriyorsun. İsmini gözüme yabancı gelmedi. Hatırlıyorum seni. Merhabalar. Anneciğim onları kaldırır mısın?
Hayır, Elif B okuyacağım.
Hayır tam kaldır.
Elif B T T S C H H D Z.
Kedi çocuk yine ne yiyorsun?
Anne. Şöyle. Hadi ben.
Yok istemiyorum. Öğrenmek de istemiyorum. O yüzden vermiyorum. Yine geldiler. Demin de bu öyle oldu. O yüzden diğer yayını kapattım.
Dur iki dakika bir ben çıkayım şuradan.
Yeni gelen arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Şöyle.
Ya ben ne göstereceğimi biliyorum.
Hadi sayın sıra kimde hadi.
Dur ben
Biraz sonra kapatacağım zaten arkadaşlar. Yemek yemeye gideceğiz.
bir tane bir şey gösterebilir miyim anne?
Bir şeyimi alacağım da onları göstereceğim de onları.
<laughs> İnsan değilsen nesin peki? Merhaba Asuman. Yeni gelen arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bakın bende bir sürü ne var.
<laughs> Bizde de var bir tane kedi bak. Pijama maskelilerden kedi çocuk.
Bakın bende bir sürü bunlardan var. Hatta bir sürü ben bunları hiç kullanmıyorum. Bazen kullanıyorum.
Ayıp demek.
Teşekkür ederiz. Size de mutlu akşamlar.
Hadi onları.
Ne oynayacağız? Saklambaç mı?
Evet. Şöyle bak. Tamam. Ya bence biraz e, kısaltalım, on dokuza kadar yapalım.
Hadi say saklansın. Kedi çocuk, kedi çocuk.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Gördünüz mü nereye girdiğini? Görüşürüz inşallah.
Lütfen. Ben sessiz geç.
İyi, sizler nasılsınız?
Ben sensiz geçmesin bu dünyada. Sensiz geçemem bu dünyada.
Karton ket videosu atacağız inşallah düzenleyebilirsem.
Tamam.
Aslında biz bir aslanlı parka gittik. Aslanları falan çektik. Onların yemek yiyişlerini falan çektik. Bir tavuk yiyordu. Görmeniz lazım ama o videoları da düzenleyemedik. O yüzden daha atamadık.
Ben söylüyorum şimdi.
Teşekkür ederim Esmer ve Nuray. Biz de sizleri sevdik.
Altı, yedi, dokuz, beş, altı,
Selam. Nasılsın? Arkadaşlar burası çocukların odası. Sonra gezdiririm.
beş.
Şimdi burada oynuyoruz. Diğer taraflar pek müsait değil şu an.
Ama beş nasıl?
Merhaba Ecem.
Ben.
Efendim.
Ama bu da yok.
Kedi çocuk efendim. <laughs> Bir tane Instagram'da şey var ya, kimse görmeden kimse görmeden. Bir tane öyle akım var, biliyor musunuz?
Nasıl ya?
Arkadaşlar zaten ben çok evin her yerini göstermiyorum. Videolarımızda da göstermiyorum farkındaysanız.
Lütfen.
Merhaba Orhan Çağlar.
Bekle iki dakika, ben maskem mi? Anne benim maskem niye yoruluyor?
Ko- hareket ediyorsunuz ya, o yüzden yamuluyor. Sinan hoş geldin. Saklambaç oynuyorlar işte, ben de çekiyorum size. Merhaba Leyla. Yeni gelen arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı, sonra videolarımızı izlemeyi unutmayın.
Arkadaşlar ben videodan çıkıyorum.
Nereye? Acıktınız mı artık? Yemek yiyelim mi?
Yok onun için değil de dinleneceğim.
Hmm, sabah erken kalkıyorsun çünkü. Bir de bugün arkadaşlar bugün İzmit'te şey vardı. Biz İzmit'te oturuyoruz.
Ben acıktım.
Teşekkür ederim Ecem.
Ben acıktım.
Böyle yürü, yürüdüm.
Bak bu acıkmış.
Or,
Bunların e, yani Esilaların okulunun Tema Vakfı'na katıldılar. E, Türkiye çölleşmesin diye yürüyüş yaptılar. Bayağı da yürüdüler.
Olsan hem ayaklarım ağrıyor.
Anam ben bunu unutmuşum.
Hayır abi, o yüzden ben çıkıyorum. Buradan sizi çok seviyorum.
Evet, kedi çocuk da acıkmış. Ben yemek hazırlayayım. Yemek yiyelim. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Hayır canım, ne villası? Normal evde oturuyoruz. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben sizi çok seviyorum.
Normal apartmanda oturuyoruz arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar bir anne bir anne.
Ne oldu?
Niye kapattın?